Merhaba, benim adım Meryem. eTwinning'e girdiğim için çok mutlu oldum. İyi ki katılmışım ve ısınma hareketlerini çok sevdim.
Merhaba, ben Eren. Ben eTwinning'de bu yıl tiyatro etkinliğini sevdim. Çok fazla prova yaptık. Yeni şeyler öğrendik.
Merhaba, ben Kübra. eTwinning'de çok eğlendim. Tiyatroda yer aldım. Yeni şeyler öğrendim.
Merhaba, ben İslim. eTwinning'de, provalarda ve 5. derste çok eğlendim. İyi ki katılmışım.
Merhaba, ben Hayriye Nur. eTwinning'de 3. derste çok eğlendim. Provalarda çok şey öğrendik. İyi ki katılmışım.
Merhaba, ben Zeliha. eTwinning'i çok seviyorum. En sevdiğim etkinlikleri yapınca çok mutlu oluyorum.
Ben eTwinning'de bu yıl tiyatro etkinliğini sevdim. Çok fazla prova yaptık. Yeni şeyler öğrendim.
Merhaba, ben Meryem. eTwinning'de en sevdiğim ders 3. ders oldu ve çok keyif aldım.